Ne o sesi? Onunla konuşurken gördü bizi annesi. Sakın söyleme beni, uşak bizimkiler.
Son kez seksen yıl. Ardışık ellerinde üzüm üzüm bağları. Ardışık ellerinde üzüm üzüm bağları. Balık dertli Fatma'na ben her gün lavaş yollarım. Balık dertli Fatma'na ben her gün lavaş yollarım.
İyi doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Özlem. Ayrıca bu matinada çok emeği geçti. Onun için de bir alkış alıyorum. Bir arkadaşımızın da daha doğum günü var. Büşra. Büşra, neredesin? seksen iki. Ha, sizde. Tamam, al o zaman buradan hediyeni. Nerede to- öbür tombala kağıdı? Kenara koyuyorum. Güzel. E, olumuna çok büyük katkıları oldu. Erol Bey'e ve diğer sponsorlarımıza büyük alkışlarla teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Bizleri böyle bir günde yalnız bırakmadığınız için Umut Yolu Derneği olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umut Yolu Derneği, Almanya genelinde kanserli çocuklar yararına faaliyet gösteren tek Türk derneğidir. Derneğimiz, kanserli çocuklar, çocuk ve ailelerine maddi, manevi her türlü destek ve yardım sağlamak için iki bin bir yılında kurulmuştur. Dernek olarak iki haftada bir düzenli şekilde açık büfe eşliğinde Essen Üniversitesi Kliniğinde hasta çocuklar ve yakınlarıyla bir araya geliyor, onların dertlerini ve sıkıntılarını dinleyerek çözüm yolunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dini ve resmi bayramlarımızda hastane içinde onların yalnız olmadıklarını göstermek amacıyla hediyelerimiz ve açık büfemizle birlikte hep beraber bayramımızı kutluyoruz. Salon iki binde e, Kadınlar, e, Bayanlar Matinası'nda bulunmaktayız. Bu akşam burada eğleniyoruz. Derneğimize katkı olsun diye böyle bir gece düzenledik. Çok da güzel oldu. E, ayrıca üyelerimiz, hasta yakınlarımız e, ve tüm destekleyen kişilerin de böyle bir eğlenceye ihtiyacın olduğunu biliyorduk. Bu da bu akşam değdiğine inanıyoruz. Çok güzel bir gece. Ee, bize bu geceye destek olan tüm sponsorlarımıza, e, destek olan tüm iş adamlarımıza buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Umut Yolu yönetimi de çok çalıştı. Onları da buradan tebrik ediyorum.
Sebeplerden bir tanesi İlik Bankası'na kayıt olması gereken vatandaşlarımızı teşvik etmek. Ve bu akşam e, burada bu kampanyayı da gerçekleştiriyoruz. Çünkü sırada bekleyen bir sürü e, hasta yakınlarımız var. Bu vesileyle buradan elde etmiş olduğumuz geliri de hasta çocuklarımıza, yakınlarına ve derneğimize de e, katkı olsun diye e, böyle bir çalışmayı düzenledik.